Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Dilek Taşı dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Dilek Taşı dizisi final bölümünde neler yaşanacak? Gerçekten Dilek Taşı dizisi izleyicileri dizimizin final yapmasına bir hayli üzgünler ama maalesef ki arkadaşlar dizimiz reytinglerin düşüklüğü nedeniyle final yapmak zorunda kalıyor. Açıkçası arkadaşlar büyük bir ihtimalle Dilek Taşı dizisi izleyicilerinin birçoğu diziyi YouTube'dan filan izliyordu ve bu yüzden dizinin reytinglerinde düşüşler yaşandığını düşünüyorum. Yoksa arkadaşlar gerçekten güzel bir dizi oldu. Açıkçası biraz da senaryo değiştirildi. İlk baştaki senaryodan çok uzak bir senaryoya doğru gidildiğini düşünüyorum. Sizler de dizinin izlenmelerinin neden düştüğünü fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sonuç olarak dizimiz final yapacak arkadaşlar. Final bölümünde ise ben açıkçası mutlu bir sonla bitirilmesini bekliyorum. Ama arkadaşlar bu bölüme baktığımızda birçok karakterinin öldürüldüğünü görüyoruz. Arkadaşlar adamlar tavuk öldürür gibi biliyorsunuz öldürdüler Dündar ve Aras'ı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak, efsane sahneler bizleri bekliyor gibi gözüküyor. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.